Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bu oyanın yapım aşamalarını aşama aşama anlatacağım. Ee, iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş olan bu oya grubumuz olan Filiz arkadaşımızın e, yaptığı bir örnekti sanırsam. Filiz, emeğine yüreğine sağlık, teşekkür ediyorum. Bu oyanın yapım aşamalarını hep birlikte aşama aşama öğreneceğiz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yüklenen bütün videolardan böylelikle haberdar olabilirsiniz. Haydi bismillah diyoruz, başlıyoruz. Yazmamızın tığ battısını yapalım. Öncelikle iki zincir çekip batarak. Sonra tığ battısını yapmış olduğumuz yazmamızı iki zincir çekiyorum, diğer kutucuğa batıyorum, boş batıyorum başına dolamadan. İki zincir çekiyorum ve bir diğerine batıyorum başına dolamadan. İki zincir çekiyorum. Bir diğerine batıyorum başına dolamadan. Bir, iki zincir, bir diğerine batalım. Bir, iki, üç, dört, beş tane, altı tane batalım arkadaşlar. İki zincir çekip kutucuklara. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kadar zincir çekelim, oyamızı döndürelim. Bir kutucuk bırakalım, ikinci kutucuğa yedi zincirimizi kapatalım. Tekrar dönelim. İçine bir sık iğne ile geçiş yapalım. Yapmış olduğumuz yuvanın içine bir sık iğnesi ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bu yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, sık iğnesiyle iniyorum. üç, dört, beş, altıncı yuvada yapıyorum. Böyle bir çubuk elde ettik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını iki kez aldım. Yuvanın içine girdim. İkişer ikişer alarak çıktım. iki, iki, yedi zincir. Eliniz sıkı ise sekizde, gevşek ise altı, sizler belirlersiniz. Yuvaya girdim, battım. Tekrar sık iğnesiyle iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı yuvada yapıyorum sık iğnesi. Tekrar üç yuva olacak böyle. dört zincir, başını iki kez doladım. Girdim. iki, iki, çıktım. yedi zincir.
Bu yuvaya yapmış olduğum çubuğun arasına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemi yuvada kapadım. Böyle bir gövde hazırladık. Şimdi iki zincir çekiyorum. Buradaki kutucuğa batıyorum. İki zincir çektim diğer kutucuğa. Ee, yedi tane tığ battığımızın üzerine iki zincir çekerek batıyoruz. İki zincir çek, diğer tığ battısına batalım. İki zincir çekelim, diğer tığ battısına batalım. İki zincir çekelim ve bir diğer tığ battısına batalım. İki zincir, bir diğerine batalım. Bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci tığ battıma iki zincir çektim, battım. Şimdi daha, dağ kısmını yapıyoruz. Örümcek çekiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tam örümceğin tepesinden batıp zincirimi kapatıyorum. Bir pipirik yaptım. Tekrar altı zincir. Örümceğin tepesinden aynı noktadan batıp kapatıyorum. Tekrar örümcek çekeceğim. Normal boyutlarda bir kutucuk atlayıp ikinciye batacağım. Şimdi tekrar örümcek aynı çektiğimiz boyutlarda bir, iki, üç, üç, dört zincir çektim. Döndürdüm. Yapmış olduğum pipirin ilkinden battım, zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. Bu pipirin tepesine battım. Batmış olduğum bir pipirik yaptım. Tekrar altı zincir. Aynı yere batıp ikinci pipiriğimi yaptım yan yana. Şimdi çıkarken dört zincir çektim. Üstünün bol olmaması için inişlerde üç zincir çekeceğim. üç zincirimi çektim. Örümceğin tepesindeki zincirle örümceğin tam tepesine buluştuğu yere, başladığı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere batıp bir pipirik daha yaptım. Bakın. Şimdi örümcek yine aynı boyutlarımda.
Bir kutucuk atla, ikinci de kapat. Tekrar bir örümcek. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir örümceğin tepesine döndürelim. Bu pipiriğe batalım. bir, iki, üç, dört zincir. En baştaki pipiriğe batalım. Kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dönelim. Bu battığımız tepeye batıp bir tane pipirik yapalım. Tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı noktaya batıp ikinci pipiriğimizi yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraya bakın. Diğer batmış olduğum yere batıyorum. Şimdi altı zincir. Aynı noktaya batıyorum. Bir pipirik yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Örümcek tepesinde başladığımız zincirin tam tepesine, örümceğin tepesine batıyorum. Ve buraya da altı zincir çekip bir pipirik yapıyorum. beş, altı. Aynı noktaya batıyorum. Şimdi tekrar örümcek. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa örümceğimi kapatıyorum. Ve tekrar örümcek yapıyorum. Örümceğin başına tam dört zincir. iki, üç, dört. Döndürüyorum. Pipiriğe batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Pipiriğe batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. En baş pipiriğimize batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı dönüyorum. En son battığım yerin tepesine batıp bir pipirik yapıyorum. Tekrar altı zincir. üç, dört, pardon. dört, beş, altı aynı noktaya batıp ikinci pipiriğim. Dönüşlerde iki pipirik yapıyoruz. Biri kenar pipiriği yürütmüş oluyor. Diğerine de batmış oluyoruz dönerken. üç zincir çekiyorum. İnerken üç zincirle iniyoruz. Çünkü e, bol oluyor arkadaşlar. dört ile inersek. dört ile çıkıp üç ile iniyoruz. üç zincir çekip diğer pipiriğin başına batıyorum battığım yere. altı zincir çekip bir pipirik yapıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Ara şu araları üç zincirle iniyorum. Bu pipiriğin tepesine batıyorum. altı zincir çekip bir pipirik daha yapıyorum. altı aynı noktaya batıp bir pipirik. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örümcek çekerken dört zincirle çıktığımız tam örümceğin tepesine üç zincirimi kapatıyorum. Ve buraya da bir altı zincirli pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, beş, altı aynı noktaya batıp bir pipirik yapıyorum. Ve örümcek çekiyorum. Normal boyutlarda aynı bu önceki örümceklerimizin boyutlarının olmasına dikkat edelim. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucukta örümceğimi kapatıyorum. Şimdi son sıra yapıyoruz. Örümcek çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, döndürüyorum. Pipiriye batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Döndürüyorum, pipiriye batıyorum. Pardon, pipiriye batıyorum dört zincirimi. bir, iki, üç, dört. Pipiriye bat. bir, iki, üç, dört. En baş pipiriye batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dönelim. En son battığımız tepeye batıp bir pipirik yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci pipiriğimizi aynı noktaya batıp tepesini yapmış olduk. Şimdi bir, iki, üç zincir çekelim. Battığımız yere batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çek, pipirik yap, aynı noktaya bat. bir, iki, üç zincir çek, buraya gel. Bat. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekelim. Aynı noktaya batıp pipirik yapalım. bir, iki, üç zincir çekelim. Buradaki pipiriğin tepesine iniyoruz. Batıyoruz. altı zincir çekelim. Bir pipirik daha yapalım. Aynı noktaya batalım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örümcekle çıkarken çekmiş olduğum tam örümceğin tepesine üç zincirimi kapatıyorum. altı zincir çekip buraya da bir pipirik yapıyorum. Ve kapattım. Şimdi yine normal boyutlarda örümceğimi çektim. Bir kutucuk atladım, ikinci kutucuğa kapadım. Bir kutucuk atlıyorum yazmanın tığ battısına, ikinci kutucuğa kapıyorum. Bakın. Dağ şeklini verdik. Şimdi yine yedi tane boş kutucuğa bir iki zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battısına batıyorum. yedi tane tığ battığımızın üzerine iki zincir çekerek batarak gidiyoruz. Şu yuvanın aynısını yapacağımız için bu sefer dokuz yapıyoruz. Dönüp de ikisine yuva yapacağımız için bir, iki, üç, dört. Dördüncü kutucuk.
iki zincir çek, diğerine bat, beşinci kutucuk, iki zincir çek, diğerine bat, altıncı kutucuk, iki zincir çek, diğerine bat, yedinci kutucuk. Şimdi de e, bu yuva için iki tane fazladan yapıyorum. Yuvanın alt zemini yapmak için iki zincir çekelim, diğerine batalım, sekiz, iki zincir çekelim, bir diğerine batalım ve dokuz. dokuz kutucuğumuzu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kutucuğumuzu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı veya yedi zincir çekelim, dönelim. Bir kutucuk bırakıyorum. İkinciye yedi zincirimi kapatıyorum. Tekrar dönüyorum. Bir sık iğnesiyle kut-, yapmış olduğum yuvaya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum çubuğa batıyorum arasına. Şimdi burayı beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı kutucukta kapatıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. iki kez doluyorum. Yuvaya batıyorum. iki kere, iki kere çıkıyorum. yedi zincir. Aynı işlemi üç tane gövde olana kadar yapıyorum. Evet hanımlar, üç tane gövdemizi yaptık buradaki işlemin aynısıyla. Şimdi yine e, bu dağa geçmek için araya yedi tane boş kutucuğun üzerine iki zincir çekip batıyoruz. Tekrar dağ kısmını yapıyoruz. iki zincir çek, bat. iki zincir çekelim, diğer kutucuğa batalım. iki zincir çekelim ve bir diğer kutucuğa batalım. Böyle yedi tane kutucuğa battıktan sonra dağ işlemini yapmaya başlıyoruz. Tekrar araya bir tane daha bırakıp sonra tekrar bu gövdeyi bırakıyoruz. Evet hanımlar, işte gördüğünüz gibi burayı beyaz yaptım. Buraya da şimdi mor renkle kullanacağım, yapacağım. İşte oyamızın e, duruşu böyle olacak. Arada dağ olacak. Kenarı yani yalancı iğne oyası. Normal iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş yalancı iğne oyası. Şimdi şu yapmış olduğumuz yedi zincir çekerek yapmış olduğumuz yuvaya ikinci renk ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum sık iğneyle, bakın. Pipirik. beş tane altı zincir çekerek pipirik yapacağız. İkinci pipiriğimi batıyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, dördüncü pipiriğim. Bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve beşinci pipi. Şimdi ikinci yerin pipirine geçmek için tığın başına bir kez doluyorum. beş pipirik yaptık diğer yere. Buraya geçiş yapıyorum. İçine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç ilk pipirimizi böyle yapıyoruz. üç zincir çektim, aynı yuvaya battım. Kapattım. Birinci pipiriğimiz hem eklentili olmuş oldu hem bağladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp pipiriğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp üçüncü pipiriğimi yaptım. Tekrar altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı noktaya battım. Dördüncü pipiriğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı noktaya battım. Beşinci pipiriğimi yaptım bakın. Şimdi yine başına bir kez doluyorum. Buraya geçiş yapıyorum. İçine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp birinci pipiriğimizi böyle yapmış oluyoruz geçişlerde. altı zincir çekelim. üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Aynı noktaya battım. Tekrar altı zincir. Üçüncü pipiriğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dördüncü pipirimi yaptım, battım, kapattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı noktaya battım. Ve beşinci pipirimi de böylelikle yapmış oldum. Geçişlerdeki bu bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki. Şuradan bakalım. bir, iki kutucuk atlamışım. Şimdi bir, iki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğun ortasından bağlantı yapıyorum. Buraya bunu sabitliyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz zincir çektim. Sizler elinizin sıkı ve gevşekliğine göre ayarlarsınız. Oyamı döndürdüm. Tam bu noktaya bakın. Bu araya iki, iki çiçek arasına zincirimi kapattım. Tekrar Eliniz sıkı ise on yedi, on sekiz zincir, gevşek ise on yedi zincir. Sizler ayarlarsınız. on sekiz zincirimi çektim. Bu iki çiçek arasına battım ve kapattım. İkinci köprümü yaptım. Tekrar zincirimi çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz zincirimi çektim. Bakın. Şimdi bu son pipiriğimden, çiçeğimin pipiriğimden zincirimi kapattım. Yine bir, iki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğa sabitliyorum. İki zincir çekip dönüyorum. Şimdi bütün yuvaları, bu zincir çekip yaptığımız yuvaları <clears throat> pardon arkadaşlar, biraz rahatsızım. İki zincir çekelim, bu yuvaya batalım. on beş kez batıyoruz iki zincir çekip. iki zincir çekelim, yuvaya batalım. iki. iki zincir çekelim, yuvaya batalım. Bakın. on beş kez iki zincir çekip batıyoruz buraya kadar. on beş tane iki zincir çekip battım. Şimdi diğer zincirimin içine bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi buraya da iki zincir çek, bat. iki zincir çek, bat. Benim elimin ayarı on beş tane dolduruyor. Sizler belki on yedi olur, belki on üç olur. Oralara takılı kalmayalım arkadaşlar. Buraya kadar yine on beş tane iki zincir çekip batıp dolduruyorum. Buraya sık iğne ile geçiyorum. Burayı da on beş kez e, iki zincir çekip dolduruyorum. Buradaki işlemin aynısı. Evet hanımlar, bütün yuvaların üzerine iki zincir çekip on beş kez batarak kapattım. Sonuncuya geldik. Son battığım yere, buraya aynı noktaya batıp oyamızı bitiriyoruz. Evet hanımlar, oyamızın bitmiş hali böyle. İste, istediğiniz yerde uygulayabilirsiniz. İsterseniz mutfak havlularında, isterseniz böyle tülbent, yemeni, yazmalı kenarlarında, hatta sade böyle namaz kenarlarında da uygularsanız böyle renk renk yaparak çok hoş olur. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yüklenen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.